Bugün gençlere aslında söyleyeceğim birkaç bir kelime var. Şimdi düşünüyorum da şu an ben lise mezunu olsaydım, üniversite sınavlarına girecek olsaydım, acaba üniversiteyi okur muydum? Şöyle düşünüyorum. Aslına bakarsanız şimdi büyük yapıların hantallığı vardır. Mesela büyük şirketlerin, büyük orduların aksiyon almaları, kendilerini hazırlamaları her zaman için zordur. Çünkü bir takımın organize olması lazım vesaire vesaire. Şimdi aynı şekilde şu an dünyamız teknolojik olarak o kadar gelişiyor ki, yani mesela bakın bir dijital ikiz 2015 neredeyse bir 8 yılı var. İşte yani dijitalleşiyoruz ya. Şimdi aynı şekilde üniversitelerin ders programları, hocaların yetiştirilmesi. Yani bunu evet belki MIT gibi Amerikan üniversiteleri doğal olarak şey yapıyor, yani önderlik ediyor. Ama bizim üniversitelerimizdeki hocalarımızın kaçı kendini bu teknolojik gelişmelere adapte etmiştir? Şimdi bu teknolojik gelişme daha çok bilgisayar alanında. Şimdi bir bakıyorsunuz biyoteknolojide, nanoteknolojide bir ivme oluşuyor. Sonra bakıyorsunuz işte bu yapay zeka yöntemleri her şeyi sildi süpürdü. Yani bunlara yani öğrenmeleri bence kolay değil. Bakın ben de çok uluslu bir şirketin Ar-Ge merkezinde olan bir mühendisim, mühendistim. Allah'tan mühendistim diye dili geçmiş zaman konuşuyorum. O da kendi şirketimi kurduğum için. Şimdi öyle olmasına rağmen ben kendi alanımda yapay zeka ile ilgili gelişimimi tamamlayamadım. Daha doğrusu o yöntemleri öğrenemedim. Çünkü benim günlük iş yüküm buna izin vermedi. Onun dışında böyle bir talep de olmadı. Ama ben teknolojiyi takip ettiğim için öğrenmem gerektiğini biliyordum. Ama kullandığım yazılımda bu yok. Yani Ansys'te benim bildiğim öyle bir özellik yok. 10 sene önce neyse 20 sene sonra da öyle olacakmış gibi. Yani ben hep aynı programı kullandım. Aynı yöntem ama hiç yeni teknolojiyle alakalı, yapay zeka ile ilgili bir şey yok. Şu an onlar yeni bir şey çıkarmadılar mı? Twin Builder diye. Onu kullanmak da çok zor. Ben size söyleyeyim. Belki bir boyutlu CFD çalışmalarını yapan kişilerin belki adaptasyonu olabilir. Ama yani siz o yöntemleri bilmeden geçiş yapmanız çok zor. Modelica eskiden bildiğim bir programdı. Onun içine gömmüşler. Kontrol sistemleriyle beraber gidiyor. Bu o değil ama. Şunu söylemeye çalışıyorum. Endüstride ben kendimi yetiştirememişsem büyük bir olasılıkla zaten CFD alanında ülkemizde dersler de ve pek verilmiyor. Hoca sayısı da az. Yani onların yapay zeka yöntemleriyle CFD'yi birleştirmeleri müfredatlarına geçmedi diye tahmin ediyorum. O zaman yani böyle bir devirde üniversiteyi bitirmenin anlamı ne? Şimdi ben hep konuşmalarımda şunu söylüyorum. Kendi kendine öğrenme. İşte bu özelliğiniz varsa aslında sizin diplomaya ihtiyacınız olur mu? Şimdi ben yakın zamanda üniversite diplomasının dışında böyle ciddi sertifikaların verildiği yerler olacak. Yani ve kişiler eğer bildiklerini kanıtlarlarsa ondan sonra bence iş bulabilecekler. Şimdi benim biliyorsunuz hayalimde bir şirketi ben kurmaya başladım. En azından resmi olarak kuruldu. Şimdi işte yazılımı hazırlıyorum. Ama yazılım işlemleri bittiğinde ne bileyim bir 2-3 yılımı alacak bunların hepsi. Belki kodun geliştirilmesi. Ondan sonra ben CFD mühendisi yetiştireceğim. Yani hem CFD hem yapay zeka yöntemlerini bilecek. Yani bir üniversitede bulamayacakları eğitim kalitesini ben onlara sunacağım. Kendi yazılımımı kullandırarak. Onun zamanı da gelecek. Yani şu an öyle bir zaman ki endüstri demeyeyim, bazı eğitim odaklı firmalar bence eğitim konusunda sertifika ya da diploma verebilecek duruma gelebilmeli. Yani üniversiteler çok yatırım yapması lazım bunun için. Çünkü büyük yapılar, kaç tane üniversitemiz var. O yüzden bence bizim ülkemizde bunun kolay olmayacağını düşünüyorum. Bu diğer ülkeler için de böyle. Eğer müfredatlarını bu hızla gelişen teknolojiye ayak uydurmaları bence mümkün değil. O yüzden gençler böyle üniversite sınavlarına hazırlanmak yerine, bilemiyorum, aileler bu riski herhalde alamayabilirler. En azından ben üniversiteyi kazanmış olsa dahi arkadaşlara şöyle bir önerim var. Yani sınav ya da ders geçmek yerine kendi kendine öğrenme yeteneğinizi geliştirmeniz lazım. Yani Google'dan araştırıyorsunuz, dersleri buluyorsunuz, istiyorsanız ücretli ders alıyorsunuz, öğreniyorsunuz ve yani siz o kurstan bir almışsanız üzerine 10 koyacak şekilde. Yani bu bütün kurslara devam edin. Bütün işte yazılı program parçalarını öğrenin ya da vesaire. Bütün yapılmış, çözülmüş problemleri görün. Bu öğrenme değil arkadaşlar. Bu başka bir şey. Yani o yüzden kendinizi yetiştirmenin yolunu arayın. Videolarımın arasında kendi kendine öğrenme ile ilgili önerilerim vardır. İlgili videoları bulup izleyin. Yani aslında geleceğini şekillendirmek isteyen günümüzün genci böyle yapıyor olması lazım. Yani size internet ortamında sunulan şeyi, nasıl söyleyeyim, bilgiyi almanız, süzmeniz, bir muhakeme yeteneğinizin olması lazım. Yalnız arkadaşlar bilgi kirliliği çok fazla. Hele ki ben YouTube videolarından, benimkiler hariç tabii ki, öğrenirim diyorsanız, yani bunu gerçekten o videolara ihtiyacı olup da tezinde kullananlara sorun. Bakalım hangisi hangisi işe yarıyormuş. Ben diyordum ya bir tanesi de işime yarasın diye, en son bir tanesini kontrol ettik. O da olmadı. Yani insanlar Daha doğrusu yakınsamamış sonuçları yakınsamış gibi gösteriyorlar. Ondan sonra inanılmaz bir şey. O yüzden yani öğrendiğiniz zaman bir şeyi bilgi kirliliğini de görüyor olmanız lazım. Aslında içimden şöyle geliyor, böyle bir devirde genç olmak var. Yani şimdi benim gençliğimdeki üniversite ortamını düşünüyorum. Ya bir kitaba ihtiyacım olduğunda İngiliz kütüphanesinden, British Library'den kitabın gelmesini ben 2 ay bekledim. Şu an internetten kitapların PDF'ini indiriyorsunuz. Bu nasıl bir şey, bu nasıl bir olanak biliyor musunuz? Yani şu an nasıl söyleyeyim? Gerçi şu an ben de şanslıyım çünkü ben de bir yazılım geliştireceğim. Benim de içine koyacağım yeni metotlar var. Ben de çok şeye kolay ulaşabileceğim. O yüzden böyle bir zamanın yaşayanı olduğunuz için keyfini sürün derim. Herkese kolaylıklar gelsin.